Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars arkadaşlar 150 taşım var. 150 taşla birlikte Doktor Edgar'ı alacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi oyunumuzdayız. Konuşamadım. Arkadaşlar şu an Doktor Edgar'ı alıyorum. Bakalım. Ve oo, çok fena sesi var bu arada. Çok heyecanlıyım. 80 taşı düşmüşken hemen alayım dedim. Aslında bunu da alabilirim yine. Gördüğünüz burada bir sürü kostüm var ama bence Doktor Edgar en iyileri. Aslında en iyisi bu ama bence. Ama 100 taş aslında bunu da alabilirim ama benim Mortis kostümüm olduğu için. Arkadaşlar Edgar oynamıyorum ama bunu alacağım. Hadi bakalım alıyoruz. Zaten 80 taş.
So awesome.
Geliyor geliyor geldi.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bence mükemmel bir kostüm. 150 taş. 150 taşa değer, 80 taşa her türlü değer. Yani en iyi, gördüğüm en iyi kostümlerden bir tanesi. Şimdi istersen hemen oynamaya geçelim. Bu arada efektlerine bakalım isterseniz ilk önce. Edgar'ımız nerede? Evet arkadaşlar Edgar'ımız burada.
Boring.
Ve arkadaşlar ilk kostümü Doktor Edgar.
Wow, hardcore.
Bence gayet güzel. Şöyle şöyle bir sürü efekti var. Sanırım arkadaşlar burada bitkiler var arkasında. Biyodon kostümü zaten genellikle bitkiyle ilgili oluyor. Gayet güzel Edgar'ımız. Ve arkadaşlar şu an ilk elimize geçti.
Can't believe I have to do this.
Hadi bakalım. Ve şu an oynuyoruz gördüğünüz gibi. Efekt olarak gayet güzel, böyle çiçekleriyle vuruyor.
So awesome.
Şöyle bir çiçeği var ki çok iyi. Şu an Dynamite'ı alacağım. Alacağım. Dynamite arkasındayım. Dynamite'ı aldık.
Me alone.
Gayet güzel. Şimdi ultisi bayağı iyi beyler.
So awesome.
Bayağı büyük. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Gayet mükemmel.
CEO of Brawl Stars.
İlk başta 10 üzerinden 9 veriyordum ama oynayınca ne kadar iyi olduğunu anladım. Hop şimdi şöyle.
Wow, so awesome.
La? He, Pep'in hakkı söylemiş. Ben diyorum neden buraya ateş edelim. Devam edelim.
YOLO.
Ben cidden kostüme hayran kaldım ya. Edgar kaçtı.
Aa, tek attı. O 10 ne vermiş. Neyse, hiç sıkıntı yok. Devam edelim. Zaten amacımız kazanmak değil. Kostümüne. Bence gayet güzel. Sonra bir de çiçekleri böyle büyüyor. Kap alıyor herkes içine. Tutalım. Hadi bakalım. Gel gel gel. Oo, hile bu arada arkadaşlar, görünüyor. İmkansız tek tek böyle atması oraya. Hile ya. Şansımızı bir ihtimal tabii.
Can't believe I have to do this.
Hadi bakalım diğer elimize geçelim. <clears throat> Hadi bakalım.
I could do this if I wanted to.
Şimdi
Back on the grind.
benim ulti kasmam lazım. Penny şey yapamam. Bizim adamlar helal olsun. Çok iyi. Burak şey ultisinde de arkasında böyle bitki bırakıyor. Aha. Şunu aldık. Mükemmeliz. Çok iyi. Hadi bakalım.
YOLO! Woo!
Yine aynı taktik. Ulti zaten yine minnacık kaldı. Şu an bile saldırabilirim. Gözü akıyor. Arkadan bir şeyler bırakıyor. Ah be. Aslında ikisini alırım da. Üçünü de alabilirim. Squeak biraz zorlayabilir o kadar. Carl'ın bu arada kostümü gayet güzel. Ben var ya 10 üzerinden 1000 veriyorum arkadaşlar. Bayağı beğendim. Bir de sarı kostüm. Şöyle kalkanımızı basalım. Nerede bu Penny? Şunu alalım diyecektim. Hop aldım. Şöyle. Böyle atalım. Gayet güzel. Bir tane winimizi aldık. <clears throat> Gerçi şu böyle bak, böyle birden uyanıyor, uyanıyor, sonra bir şeyler oluyor ve böyle açılıyor. Ben gayet beğendim ya. Aldığıma hiç pişman değilim. Tersine çok mutluyum, öyle diyeyim arkadaşlar. Anlatılamayacak bir şey. Çok iyi ya. Aşık kaldım resmen.
I could do this if I wanted to.
Yani arkadaşlar gameplay gibi bir şey oluyor. Bak şuna baksanıza ya. Bayağı iyi. Vallahi bayağı iyi. Öyle bir övüyorum ki. Harbi öyle de karakter. Bu arada 3 tane gıcık karakter var. Benim bu el işim zor. Şöyle. Tamam, ben yanlış yaptım. Atlamasaydım ama gol yedik sonra. Yok, yemedik. O kalkan bastı. Ve gol yedik. Bibi, oy Mortis. Helal olsun Mortis bu arada gayet iyi oynadı. Şimdi sıra bende. Hadi gidiyoruz bakalım. Aha. Bibi içine birden şöyle ultisini çaktım o. Ya bana topu atmayacaktınız işte ya. Topuna bak. Bana top atmışlar şu an arkadaşlar, hepsi ölmüş. Siz de zaten farkındasınızdır.
Boring.
Bu arada Biodom kostümü cidden çok iyi.
Back on the grind.
Biodom mudur nedir? Şimdi kurava atlamam lazım. Şöyle bir yapalım. Üçü çok iyi yan yana. Öyle gittim.
Güzel. Geldik bir.
Wow, hardcore.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldim arkadaşlar. Videodayım bu arada. Arkadaşlar Doktor Edgar aldım işte. Evet arkadaşlar. Evet. Şu an Colt'la oynuyorum. Ay Colt demişim. Beynim yandı. Gol yedik bu arada. Güzel. Ama arkadaşlar bu arada kostüm 10 üzerinden 1000 veriyorum. Bir de 80 taş düşmesi ayrı bir güzel. Hop. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an oyunumuza girdik. Bir elde atıp hemen videoyu bitirelim. Ben cidden 10 üzerinden 1000 veriyorum arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar biraz böyle ses olabilir. Üzgünüm. Telefonda biraz zor oluyor arkadaşlar, ondan dolayı. Şöyle Edgar'ı avlamaya çalışıyoruz. Poco'yu aldık. Poco 1. Güzel. Çok iyi. Hop, sonra oradan Poco'yu aldım. 3 kill birden. Ama Poco ölmüyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Geldim. Ah be, gol yedik. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.